Hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bakın burada kodum var. Bana arkadaşlar gönderebilirsiniz. Göremeyenler için böyle çiziyorum. Neyse. Bu videoda savaşmayacağım. Karakterlerimi göstereceğim. Ay, karakterleri deneyeceğiz. Burada zaten Alper Manisa Shelly var. Bu karakteri deneyeceğiz. Otis'i. Nasıl bir karakter merak ettim. Edgar da burada. Çok havalı. İlk bunu öldürelim. Ultisini anlamadım. Ha, ultisini atınca bize vuramıyor. Yok, biz ona vuramıyoruz. Bakın şimdi. Onun üzerine attık ya. Artık ona vuramıyoruz. Ha, o bize vuramıyor. Şimdi anladım. Kafam karıştı. Bunu buraya attık. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir dakika 18 saniye olmuş video. Yorum yazın. Yorum yazanlar kaybediyorum. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Ve bay bay.